Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o efsane büyük gün geldi abi. Pazartesi günü topları Bayern Münih, Paris Saint-Germain geldi. İçerinde Mbappe, oh Marquinhos var, çok iyi bir kart. Neuer, Kimi, Alphonso Davies, Lewandowski, öyle öyle isimler var ki bir Neymar yok ama olsun. Mbappe her şeye bedel benim için. Abi bu videoda inanılmaz şeyler olabilir. Şimdiden en baştan söylüyorum. Pek kulaklıkla dinlemeyin bu videoyu. İyi isimler çıkarsa, hatta Mbappe çıkarsa camı açıp bağıracağım. Efsane şeyler olacak inşallah. Arkadaşlar bu video sizlerden süper bir like bekliyorum. Bakın bu video elli like geçmezse artık top açılımı gelme bir kanala. Şöyle bir elli like geçsin bu video lütfen. Abi inşallah müthiş şeyler olacak bu videoda. Siz de açtınız mı? Kimler çıktı? İstediklerinizi umarım herkes bulmuştur istediği oyuncuları. Yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki biliyorum. Herkesin en çok istediği oyuncu yüzlük Mbappe'miz. Şöyle bir girelim. Allah, hedefleri listele diyelim ve yüzlük Mbappe. yüz Mbappe. Di Maria var, iyi bir oyuncu. Marquinhos'un kartı çok iyi bir kart arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hızı seksen beş, defans orta göre çok iyi. Fiziksel temas seksen dokuz, agresiflik seksen sekiz, defans farklı doksan. Marquinhos'u isterim yani. Bayağı iyi bir kart olarak geldi. G aynı şekilde. E, hızlanması doksan, top kazanma doksan dört, agresiflik doksan üç. Bu da bunlar bir de bir seviyesi. Yani zaten Mbappe'yi anlatmaya gerek yok. doksan dokuz hızlanma, doksan beş top sürme, doksan bitiricilik. Abi şuradan Mbappe çıksın. Başka hiçbir şey çıkmasın ya. Vallahi tamam, çok istediğimiz oyuncu var ama şu Mbappe çıksın, başka hiç kimse çıkmasın diyoruz abi. En efsane top arkadaşlar. PES tarihin gelmiş geçmiş en efsane kampanyalarından biri. PES gelmiş tarihin gelmiş geçmiş en efsane kampanyası be. Gerçekten. E, müthiş arkadaşlar. E. Ve bir de Bayern Münih var tabii ki. Orada da efsane isimler var. Bayern Münih'e de şöyle geliyoruz. Neuer çok isterim. E, kaleci Maignan'ı buldum ama Neuer ayrıdır yani. Bakın doksan dokuz, doksan sekiz, doksan altı, doksan altı. Cidden gayet iyi. Bir de şut gücü de bug'lı yani. Şut gücü seksen dokuz olan bir kaleci. Lewandowski hızlı az da olsa yine de isterim. Kadromda dursun yani. Kimmich'i inanılmaz isterim. Müthiş bir kart abi. Tam görev adamı. Dayanıklılık doksan iki. Yorulmak ne bilmez. Hızı seksen altı güzel. Şut gücü bir dosa göre iyi seksen. Alçak pası doksan. Çok iyi bir kart. Abi ama abi burada en çok istediğim Serge Gnabry. Abi lütfen Serge Gnabry gelsin be. doksan dört hız, seksen sekiz denge, doksan üç top sürme, seksen dört bitirici, bitiricilik ama artar. Daha bu birinci seviye. seksen sekiz top kontrolü. Abi şut gücü seksen üç ama bunlar daha çok artar. Yani inanılmaz istediğimiz isimler var. Hepsine, buradaki herkese ihtiyaç var. Şimdi bunlara bir doğruyu söyleyeyim. Bu oyunculardan herkese ihtiyaç var. Çünkü PES yirmi birin daha başındası hepsi yetmiş iki oyuncuya bile bazı takıma ihtiyaç var. İhtiyaç. Ama bunlar gelmiş gelmiş en efsane toplardan gerçekten ilk defa en efsane benim Avrupa'da tuttuğum iki takım arkadaşlar. Birinci Paris, ikinci de Barcelona'da Bayern Münih.
Ve ilk defa böyle iki takım aynı anda geliyor. Gelmiş gelmiş en efsane kampanya gerçekten. E, hadi bakalım. Çok fazla abartmadan arkadaşlar Paris'te başlıyoruz. Allah'ım ne olur bir Mbappe gelsin bak. Tamam, diğer saydıklarımı da çok isterim. Evi yıkarım onun için ama Mbappe için hem evi yıkarım. Apartmanı inletirim ben lütfen hadi. My Club. Abi çok heyecanlıyım, elim ayağım titriyor be. Fransa. Aha. Aha siyahi. Aha. E, yedi. Aa! Geldi. Geldi. Mbappe. Geldi. Vallahi geldi. Oo, geldi be. Geldi be. Geldi be. Geldi be. Geldi be. Geldi. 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 Tek de geldi. Geldi. Mbappe. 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 İşte bu be arkadaşlar, balkondan bağırıyorum. İnanılmaz mutluyum. Mbappe çıktı. Abi tek attık. Mbappe'ye tek attık. Abi. Aa, abi. Abi. Aa, aa, inanamıyorum. İnanamıyorum. PES yirmide beş tane kampanyada geldi. Çıkaramadım. İlk kampanyasının ilk topunda çıkardım. Oo, oo. Hoş geldin be kral. Hoş geldin. Bu kadar az. Bu kadar az. Az. Mbappe. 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 Başta söyledim kulaklıkla izlemeyin diye. Videonun en başında söyledim. Yes be. Ee. Arkadaşlar çok mutluyum. Sizlerden bir hayırlı olsun alırım yorumlarda. Abi. Abi. Geçen haftayı abartmıştık, bu hafta. Abi tekte bulduk. Abi tekte bulduk. PES'in gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından birini tekte bulduk. Hemen bir ekran fotoğrafı. Abi son bir tur daha. Mbappe için yirmi otuz tur attım. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Şu an bence dünyanın aktif en iyi oyuncusu. Mbappe. Son bir kez avazım çıktığı kadar bağıracağım arkadaşlar Mbappe için. Mbappe! Yes! Gerçekten. Eh, inanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum şu an. Biraz fazla bağırmış olabilirim, kusura bakmayın ama. Abi. Mbappe be. Mbappe ya. Hoş geldin reis. Şöyle bir ekran fotoğrafı alabilirsiniz arkadaşlar. Beni etiketlersiniz.
Of. Abi tek attık be. Mbappe'ye tek attık be. Hadi şimdi Bayern. Hadi bir Gnabry beni biraz daha yor Konami. Sen adamsın. I love you Konami. Hadi. Hadi şimdi bir Gnabry. Gnabry ne ya? Dilim sürçtü artık. Konuşamıyorum. Hadi şimdi bir Gnabry. Şuradan da bir Gnabry. Leo iyi olur aslında. Kim iyi olur? Kim geldi? Leo, e, şey Gnabry değil. Lewandowski. doksan sekiz Lewandowski. Bunun için de birkaç tur atarım. Lewandowski çok iyi bir forvet. Yani yaşı olduğu için hızı az olsa da çok iyi bir forvet. Lewandowski. Lewandowski be. Yes! Lewandowski için de hopladık zıpladık arkadaşlar. Ekran biraz tükürük oldu. Şöyle tişörtümü de sileyim. Lewandowski. Robert Lewandowski doksan dört doksan sekize kadar çıkıyor. Oha! İki taraftan da süper başladık. Hoş geldin kral, hoş geldin. Of, ben böyle ikonik moment açtığımız toplardan da daha iyi olacağım bugün belli. En efsane kampanya gerçekten. Mbappe'yi bulduk, inanamıyorum. Ben bayılıyorum arkadaşlar. Kimin geldiğini siz söyleyin. Ah. Yaşıyorum. Ah, Mbappe. Ee, yine kim geldi şimdi? Nike. beş numara Marquinhos mu? Marquinhos. Oh, daha yeni soluklanmıştım ama. Paris'ten istediğim, en çok istediğim ikinci isim. Ah, değer değer hepsi için üç dört tur değer. Mbappe için otuz tur tabii ki. Marquinhos. Marquinhos. Uzun koridorda koşalım. Marquinhos. Marquinhos. Brezilyalı, çok deneyimli. Önceden stoperdi ama defansif orta sahaya çekti onu. Tuchel sonra da defansif orta saha kaldı. Oyunda da defansif orta saha olarak gelmiş. Hoş geldin be Marquinhos. Çok iyi. Çok iyi. ikiye iki gidiyoruz Paris'ten. Abi biz bu toplarda çok şanslıyız be. Ama Mbappe'yi nasıl buldum hala benim aklım onda. Mbappe. Mbappe. <laughs> Arkadaşlar biraz fazla abartmış olayım ama Mbappe yani. Abartması Mbappe. Hadi abi şuradan da bir Gnabry. Yıkılsın bu ev ya. Komşular şikayete gelsin, umurumda değil. Bir daha bir camı açıp bağıralım. Hadi bir Gnabry. Davies de güzel olur ama hadi bir Gnabry. Davies olur, Kimmich de olur gerçi. İstediğim iki üç tane isim var. Hadi bakayım. Aha. Bu krampon Gnabry'nin miydi lan? Serge Gnabry! <laughs> Oo! Abi şaka mı? Şaka mı? Serge Gnabry hoş geldin. Şaka mı? Devam koşmaları o zaman. Bir ekran fotoğrafı devam. Gnabry. Uzun koridor on kere koşarım Gnabry için. Aa, şu anda dünyanın en iyi genç oyuncusu geldi. Şu an aktif en iyi genç oyuncu geldi. Gnabry. Serge Gnabry. Abi Gnabry için ben bu sandalyeye çıkıp coşarım be, coşarım Gnabry. Gnabry. Arkadaşlar yine balkona çıkıp bağırdım. Serge Gnabry. Aa, Paris'ten en çok istediğim iki isim geldi. Bayern Münih'ten en çok istediğim terör bakın. Şimdi geldi Gnabry. Lewandowski de olur demiştim santrafora. O da geldi. Abi ne oluyoruz? P E S tarihinin gelmiş geçmiş en efsane top açımlarından birini mi yapıyoruz biz? Abi terledim şu an, ter içindeyim. Abi hadi son Paris topu. Kimi istiyorduk burada? Marquinhos geldi, Mbappe geldi, kimse kalmadı ki. Ama Gueye güzel olur, güzel özellikleri var orta sahada. İdrissa Gueye. Başka oyuncular da isteriz. Bakalım kim gelecek. Abi, abi. Gueye değil. Bir Mbappe değil mi? Değil. Açık tenli on dokuz. Sarabia olması lazım. Abi Sarabia için koşamayacağım çünkü çok terledim. Ama Sarabia da iyi bir oyuncudur. Hoş geldin be Pablo Sarabia. Yes. Güzel. Sarabia da çok iyi bir oyuncudur arkadaşlar. Ama hepsini en az bir tur, yani bir tur değil de en az beş altı tur koşulur buradaki tüm oyuncular. Mbappe ile tabii ki Mbappe'ye otuz tur, Gnabry'e de on tur koşulur. Bir iki turda Sarabia için koşuyoruz. Hoş geldin Pablo Sarabia. Güzel. En azından yedekte dursun. Süratli, yaşı daha genç bir oyuncu Sarabia. Hoş geldin diyoruz. Oh, bir tur koşabildim Sarabia için arkadaşlar çünkü çok yoruldum. Çünkü uğruna yüz yüz elli tur çıkacak adamlar çıktı çünkü. Ve son Bayern Münih topundan da bir Kimmich yakışır ama Neuer'e de çok ihtiyacımız var. Ama bir Kimmich çok yakışır. Ya da bir Alphonse Davies. Abi Gnabry'yi buldum. Mbappe'yi buldum. Bu bir şaka mı? Ya, yine ki yine mi istediğim biri gelecek? Bir Gnabry daha, birbirine basarız. Birbirine basarız. Bir Gnabry daha geldi. İşte bu, birbirine basıp fulleriz Gnabry'yi şimdi. Hoş geldin kral. Aktif futbolun en iyi genç futbolcusu. Hatta aktif futbolun en yetenekli, en iyi futbolcularından biri. Serge Gnabry. Terlerimi görüyorsunuz. Terlerimi görüyorsunuz. Bugünün son tüm oyuncular için dev koşusu abi ve ikinci Gnabry için.
En efsane oyuncuları bulduk. En efsane kampanya be. Mbappe'yi nasıl bulduk? İki tane Gnabry. Mbappe yes be. Gerçekten. Eee. Arkadaşlar ikinci Gnabry'yi de bulduk. Abi inanamıyorum şu an. PES tarihinin en iyi top açılımlarından birini yaptık. Çok fazla vadiden kusura bakmayın ama bu top açılımı hak etti abi. Kulaklıksız dinleyin diye başta demiştim. Oh, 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 oh. Çok iyiydi. Şimdi abi şuradan. Abi sen nasıl bir kralsın be. Dur dur. Abi Mbappe nasıl çıktı? Mbappe nasıl çıktı? Abi, abi, abi. Çekemedim ekran fotoğrafı. Neyse ben sonra bunu bol bol çekerim. Abi Mbappe ardından ardından Gnabry iki tane hem de Marquinhos. Aman dur, De Ligt'e tıkladık yanlışlıkla. Abi şu bir tane Gnabry'i öbürüne basacağım. Belki fuller bakalım. Of çok iyi oldu be. Bu çok iyi oldu be. Bunu da arkadaşlar bağırmayayım da ne yapayım. Bu video böyle çıldırmayı hak etmedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Test bence kesinlikle hak etti abi. Bir tane santrafor basalım Mbappe'ye. Hangisini basalım? Ee, şuradan bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim, kusura bakmayın. Evet bir tane santraforu basacağım ama e, şunu basacağım abi. Neredeydi? Aynen şunu. Ya bir dakika dur, yanlış yaptım ya. Kitle dedim yanlışlıkla. Şuradan kilidi aç şunu. Gnabry ile Mbappe'yi kilitleyeceğim arkadaşlar. Ee, Gnabry'i kilitledik mi? Tamam. Hemen Mbappe'yi de kilitle şuradan. Oyuncu menüsü kilitle. Tamam. Mbappe ile Gnabry'nin bir tanesini kilitledik. Şimdi Gnabry'i birbirine basacağız. Gnabry ile e, şunu basacağım, Richarlison. Richarlison tamam. Evet şimdi abi birini Gnabry'e birini de Mbappe'ye basacağız. Müthiş bir top açılımı oldu ama çok terledim be. Oh. Önce bir Gnabry'e kendisini basalım bakalım ne kadar verecek. Gnabry Reis gel. Neredesin? Burada. Bakalım ne kadar verecek kendisine Gnabry. Basıyoruz. altmış beş bin full dedi. Gnabry'yi fullledik. Yok bir dakika fulllemedik. Ama fulllemeye çok yaklaştık ya da fullledik. yirmi dokuz oluyordu galiba. yirmi dokuz seviye. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç neredeyse fullendi arkadaşlar. Gnabry'nin fullenmesine son beş seviye kaldı. doksan dört Gnabry oldu. doksan dört. Şimdi Mbappe'ye basalım. Senin basılmana bile ihtiyaç yok kral. Mbappe'de doksan altı mı oldu? Ne? Ne? Oo! Hemen Gnabry doksan dört, Mbappe'yi doksan altıya bastık. Ne? Bu bir şaka mı? Bu bir şaka mı? Arkadaşlar, bu video şerefine sizlerden yetmiş like bekliyorum. Tam yetmiş like bekliyorum. Mbappe'yi hemen alalım şöyle. Ama maliyeti aşıyor. Şöyle alacağız o zaman. Abi bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir video? Bu nasıl güzel bir video? Ee, Gnabry'yi de kimin yerine alayım? Böyle de maliyeti aşıyor. Şu maliyeti ayarlamam lazım arkadaşlar. Abi ya bu nasıl güzel bir videodur ya. Bu nasıl güzel bir videodur. Of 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 Gnabry sen şöyle gel, on bire gireceksin tabii ki. Ve takım gücü dört bin oluyor arkadaşlar. Şu Rodrigo'yu çıkarabilsem dört bin dört alıyor ama maliyeti aşıyor. Ben o maliyeti ayarlarım. Şu ileri hatta bakın. Gnabry, Mbappe, Messi. Oyundaki en iyi ileri hat şu an bizde, iddia ediyorum. Oyundaki en iyi ileri hat bizde. Bitiriyorum abi. Bu Mbappe falan Ronaldo'lardan da inanılmaz. Mbappe Gnabry bulduk be. Yaptığımız en efsane top açımı belki de PES tarihinin en efsane top açımından ilk, ilk ona girer arkadaşlar. PES tarihinin en efsane top açımından birini yaptık ve yavaş yavaş bitiriyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz abi. Şu efsane top açım şerefine bir yetmiş like geçelim. Bay bay. Sevgiyle kalın abi. Abi inanamıyorum şu an hala. Mbappe. Düşüp bayılacağım şimdi arkadaşlar. Çok mutluyum cidden. Ama bu nasıl bir top açılımıdır? Kendinize bakın. Görüşürüz. Ben daha fazla abartmadan bitiriyorum. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Pişt, abone olmayı unutmayın. Videolarımı seviyorsunuz. Yine size müthiş bir video çıkardım. Abi çok konuşmak istiyorum ama kelimeye yetmem. Bu, bu, bu videodan benden bu kadar. Bugün çok yoğunuz. Akşama da transfer videoları falan gelecek. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. PES tarihin en efsane top açılımından biri be. yüz Mbappe falan neler neler çıkmadı. PES tarihin en efsane top açılımı. Yes gerçekten. E.